Terör devleti İsrail Gazze'deki katliamlarını sürdürürken tahliye emirleriyle Filistinlileri zorla yerinden ediyor. Tahliye emirleriyle yollara koyulan Filistinliler nereye gideceklerini bilmeden oradan oraya savruluyor. Gazze'de yaşanan insani krize ilişkin açıklamalarda bulunan Birleşmiş Milletler Sözcüsü Dujarric, yerinden edilmelerin aileleri birbirinden ayırdığını kaydetti.
Staff kitchen following the killing of staff members in Gaza who were on a
Bu durumun özellikle kadın ve çocuklar için sosyal koruma mekanizmalarını zedelediğini ifade etti. Dujarric, İsrail'in elli beş farklı yer için tahliye emri verdiğini ve bunların Gazze'nin yüzde seksen beşini kapsadığını bildirdi. Bu durumun insanlara yaşamaları için çok az seçenek bıraktığını belirten Dujarric, Gazze'de güvenli hiçbir yer olmadığını yineledi. B M sözcüsü katil İsrail'in işgal altındaki Batı Şeria'daki baskınlarına ilişkin de konuştu. B M ekiplerinin Tulkerim mülteci kampında durum değerlendirmesi yaptıklarını kaydetti. Ekibin çok büyük zarar gözlemlediğini aktaran Dujarric, bunların çoğunun omuzdan atılan patlayıcılar ya da silahlar sonucu meydana geldiğini ifade etti. Ekibin aynı zamanda buldozerlerle yıkılan yollar ve kanalizasyon sisteminin tahrip edildiğini gördüğünü aktaran Dujarric, temel hizmetlere erişimin engellendiğini söyledi. Dujarric, Batı Şeria'da ölümcül savaş taktiklerinin kullanılmasından derin endişe duyduklarını da sözlerine ekledi.